Dokunmadı, şimdi dokunacak. Ve Rusya'dayız.
Rusya.
Hem de 4 kişi.
Dur lan dur. Dur dur. Durmuyor çünkü.
Şu an videoda herhalde.
Moskova.
Putin ev ziyareti.
Ha?
<laughs> Putin ev ziyareti.
<laughs>
Başlatmadım. İnerken başlat.
Şu an çekiyor kanka.
Allah.
Aynen. Çekeyim mi seni?
O hissettiniz mi geçen?
Bizi yürürken çek.
Bir şey değil mi? Donacağız kanka. Oğlum çekiyorum ya işte.
Harbiden soğuk ha.
Öyle değil lan, sen arkadan geleceksin, biz önden yürüyeceğiz.
Tamam.
Vay canına! Ne diyor bu?
Yegenim. Yegenim.
Arkadaki Rus dayıyı gördünüz mü? Şey, polis.
Ne? Ha?
Tam bir Rus.
Ha,
Ümit abi şey diyor.
Kanka şu kapıyı geçene kadar çok deme ya.
<laughs> Valizleri nereden alacağız?
Valizleri buradaki polisleri geçtikten sonra alıyorsun kardeşim.
Bizim valizler iniyor yani şu an.
Efendim?
Şu an bizim valizleri indiriyorlar yani.
Evet, indiriyorlar. Ne?
Sigara nerede içebiliyoruz? Havalimanında.
Yak işte burada.
İndik çünkü şu anda sigara içemiyoruz.
Yak abi burada.
Oğlum bak şuraya gidelim de bak. Yapıyoruz ya.
Çişiniz var mı beyler?
Var. Var.
O zaman tuvalete gidelim.
Hadi gidelim. Ne?
Bura Mete abi.
Girmeyecek var mı?
Ben gireceğim. Bura erkek. Al kanka sen.
Oğlum böyle de şey gibi, sapık gibi oldu, seni böyle çekiyorum düşerken.
Hemen tabii canım yok bile şey.
Elini yıka. El yıkama vlog.
Taharet musluğu yok. Tuvaletlerde taharet musluğu yok mu?
Yok.
Taharet musluğu.
Lan Rusya'da ne taharet musluğu?
<laughs> Rusya'da ne tahareti ne musluğu.
Cidden yok mu?
Yok lan.
Burada hatır hatır şeyle <laughs> peçeteyle siliyorlar.
Ben geç sen işte, ben seni çekeyim istiyorsan.
<laughs> Ya bu nasıl?
Oğlum ben de biliyorum taharet musluğu olmadığını Rusya'da.
E niye soruyorsun o zaman?
Sadece ilk defa yurt dışına çıktım. Bir ilk deneyimim, heyecanlıyım.
Tamam, kendini tanıt.
Hani inanamadım ben, anladın mı? Adım Metehan Çakmak. NG Facility Otel'de <laughs> bir karar aldık, Rusya'ya gidelim dedik. Şu anda Rusya'dayız.
Evet.
Bakalım şey bekliyoruz, pasaport kontrolünü bekliyoruz. Heyecanlıyız.
Hı hı.
İnşallah polis bize izin verirse. Pasaportu aldık mı?
<laughs> Bir dakika, elin niye öyle oluyor? Bak. İnşallah polis bize izin verirse. <laughs> Niye böyle?
Polis geçirdi ve inşallah. 7 gün Moskova'da harika şeyler yapacağız.
Allah'ın izniyle Rusya'dayız yani.
Bunları da arkadaşım Hakan Emre aracıyla göreceksiniz. Beğenin kanalı.
Abone olun. Takipte kalın. Rusya'dan selamlar.
Yusuf gel, sıra sende. Yeter lan yeter, yazık günah. Beyler Yusuf'un ceketi nasıl, ben önerdim. Harika bir ceketi var. Evet Yusuf, şimdi sen kendini tanıt. Mete abi tanıttı.
Evet, ben Yusuf. Afyonluyum maalesef.
<laughs>
<laughs> Rusya'dayız.
Hadi abi gidiyoruz.
Kaç yaşındasın, ne iş yapıyorsun?
TC kimlik <laughs> KTC.
Kaç yaşındasın, ne iş yapıyorsun?
19 yaşındayım.
Aha.
Ama
Nasıl 19 oğlum, biz 20 olmadık mı?
ben daha olmadım.
Hadi ya.
Ben Muhammed, Muğla'lıyım. 25 yaşındayım. NG Faselis'te garsonluk yapıyorum.
Tarifleri
<laughs>
İstediğiniz zaman ayağınıza gelirim. Öyle servislerim var.
Bey de barmenim diyecektim.
Bir daha tamam söyle, pardon.
Eskortum.
Yalan.
Söyle.
Yok abi, hevesim kaçtı.
Oğlum adam barmenden de öte.
Şey yapıyorum.
Adam garson olduğu halde barmenlik yapıyor.
Bırakıyorum.
Daha da ötesi.
NG Fasalis'i bırakıyorum. NG Fasalis'te bu üç insanla beraber çalışıyorum.
Bu arada şimdi şeye gidiyoruz, memura gidiyoruz. Sınır memuruna. Bakalım Allah'ın izniyle hepimiz geçersek oradan hostelimize geçeceğiz.
Deport edilmezsek video devam eder.
Gezmeye başlayacağız.
Deport edilmezsek video devam eder.
Belgeleri versene. Hakan ver.
Şşş, buggy var lan. Vallahi buggy var bak.
Aa, hadi stage'e gidelim bacanak.
Aynen.
Ama bu sefer ben süreceğim. Ben 30 yaşında adamım
<laughs>
Yok bayağı da bagi var ha.
lan.
Şimdi burada kapatıyorum. Geçen seneden hatırladığıma göre burada kapattırıyorlar kamerayı.
Nereye gidiyoruz aslında?
Şimdi şeyi kapatacağım. Sınırdan geçeceğiz.
Al şunu, devam et.
Sonra geri açacağım.
Valiz senin ya. Dedi.
Şimdi memurları da geçtik. Şimdi bu arada üçü de ilk defa yurt dışına çıkıyor.
Lan.
Hadi bekleyin, ben sizi çekeceğim, bekle.
Rusya vlog.
Oğlum eskiden burada hemen şey oluyordu. Sim kartçı oluyordu. Ha nerede? Ha hadi gidelim. Ha demek ki yoğunluk az olduğunda buraya kuruyorlar standı.
Türksen mi var, ne var?
Mobil bar yapıyorlar Mete abi.
Mobil var mı mesela?
<laughs> Aynen.
<laughs>
Yok lan bu şey. O değil lan, o taksi.
Ya bu da taksi.
Ha sim kartı. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Oğlum pahalılaşmış lan.
Ne kadar olmuş?
Birini bana alalım.
2000 ruble 40 GB. Ne yapalım?
Ne yap?
Bu da var bakın. Bu da 50 GB, bu 2000 ruble. Bundan alalım o zaman. Bu 50 GB 2000 ruble.
Там 2000 минут.
Ha?
Там 2000 минут написано.
Не надо минут.
Ne kadar?
Bundan alalım ya.
Ne kadar burada duruyor?
7 gün.
7 gün.
Hı hı.
Enough.
4 люди.
Ничего страшного.
Da?
Birini ben alayım.
İki tane mi alalım?
Birini ben alayım, birini başka biriniz alsın.
Oğlum zaten 50 GB alacak yeter lan.
Ne yapalım?
İki tane alalım.
50 GB yetmez mi?
50 GB hepimize yeter. Bence ondan alalım. Bir tane alalım.
Bir tane mi alalım?
Aynen al ya.
Tamam, ben alayım.
Al.
Daha benim şey parası da eksik. Benim
Tamam
Tamam, ne oldu?
dolar ya şu an.
vereceğim mesela 5000 orada, 5000 vereceğim orada.
Vereyim buradan.
Ver ver.
Buradan vereyim. Ayar.
Хорошо, давай один. Можно.
Один.
Да.
Oğlum şey yok muydu? Ne? Bozuk yok mu? Bozuklardan versene.
Ha, bin vereyim.
Hayır, balıklar yazılım olacak. Metroya falan biner.
Aynen bin yok bende.
Aynen aynen.
Hayır hayır.
Telefon можно?
Verdi.
Abi откуда ты?
Tacikistan.
Tacikistan. Bizim otelde var mı lan Tacik?
Yok.
Yok. Yok mu?
Bildiğim kadarıyla yok.
Мы работаем в отеле, и туда рабочие Казахстан, Кыргызстан, они как вы.
Sen verdin oğlum 5'i.
10. Doğru, ben bir tane daha var diye
Biraz
Похоже.
hesapladım da yok, doğru.
Ya Turok. Da.
Bunu istediğimiz gibi çıkarıp takabiliyoruz mu diğer telefona falan?
Hayır.
Ha?
Takabiliyorsun evet.
O zaman tamam, o zaman sıkıntı yok.
Ablamın sesi ne güzel değil mi? Değil. <laughs>
Benim diğer sim kart nerede?
Спасибо.
Спасибо большое.
Легкой работы.
Diğer sim kart nerede oğlum?
Ne?
Çıkart.
Mete abi gel. Çıkış şeyde bu tarafta. Şimdi soğuğu abarttık abarttık dedik ki donacağız donacağız. Bakalım donacağız mı?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım çıkıyoruz. Ya Allah. Hadi bakalım.
Şuradan belli oldu zaten sonra.
Hadi Afyon. Hadi.
Allahu Ekber Allah.
Mete abi. Mete abi.
Geçiyor.
Oğlum soğuk gibi lan.
Buz gibi oğlum bu ne?
He?
Buz gibi lan. <laughs>
Soğuk olacak lan Rusya bura.
Lan senin içinde suit var bir tek.
Ki oğlum beklediğimden çok düştü.
10 numara araba ya. Yok abi eyvallah. Araba. Hadi gidelim.
Sokakta sigara içebiliyoruz mu?
Abartma. Bak bir sigara.
Abi dur be. Dur be.
Abi YouTube kurallarına aykırı değil mi sigara?
Dur ya şunun rahatlamasını görmek istiyorum ya.
Abi dur, Allah'ına çok çok mutluyum ya. Şu anda var ya.
Oğlum bu kadar çok niye daha soğuk?
Bu soğuk ne demek biliyor musun?
Yemin ediyorum.
Akşam daha soğuk olur.
Akşam buz keser, buz akşam.
Hadi hadi.
Yitip gidecek ömür ahvaline yandım. Yardım et Tanrım.
Mete abi hiç konuşma sen.
Oğlum sikeceğim senin artık motorunu ya.
Seni edit yapacağım.
Kafayı yedi oğlum, şuna bir sigara verin.
Allah bir sigara ver ya. Sikeceğim Rusya'sını.
Tamam yarram bir dur. Gördün mü hareketlere bak ya.
Ya.
Sen uyuşturucu krizine girdin amına koyayım.
Amına kodumun Rusya'sını sikeyim ya.
Yitip gidecek ömür ahvaline yandım.
El hayatı sigarası. Bu adam sigarayı.
Yusuf biz iyi ki içmiyoruz lan.
Abi Allah belasını versin böyle.
Vallahi mis gibi. Bunlar gibi krize girmiyoruz. Hadi lan hadi metroya gidelim.
Ulan nasıl mutluyum. Bak burada bak Moskova yazıyor, orada çeker.
Bekle abi. Ya yok ya Kızıl Meydan'da çekiliriz.
He?
Kızıl Meydan'da çekiliriz.
Tamam daha iyi. Abi arkadaşlar sizlere teşekkür
La sus konuşma. Sus.
Ben çıplak
ederim.
Pislik dombili.
dolaşıyorum burada.
Sus bir şey söylüyor. Mete abi bir şey söylüyor.
Gerçekten çocukluk hayallerimden biri gerçekleşti. İnşallah ikinci hayalim de Japonya'yı görmek ve Amerika'yı görmek. Birinci hayalim gerçekleşti şu anda.
Gelin lan metro şurada gelin.
Aşırı mutluyum. Metro girişi burada mı?
Evet.
Yani bu duygu tarif edilmez.
Ben
Herkes gerçekten yurt dışına çıkmalı. Ben çok geç kaldım. Bunun pişmanlığı da var tabii üzerimde.
Yaş kaç?
Yaş kaç? Yaş 41. 41 mi? Ha. Ey yalanlarına gelsin. Neresi senin yaşın? Ya sen de dur be.
41.
Yaşım 30.
yok abi bunlar palavra. Ne çocukluk hayali mocukluk yok öyle bir şey. Yok öyle bir hayal.
Abi ya bir sene sonra yine buradayım ya. Vay be.
Bu benim kulaklar.
Çok garip. Hatırlıyor musunuz? Gece gelmiştik buraya. Hatta buranın diğer çıkışında polis adamı jopla dövüyordu falan. Şimdi yine geldim.
Ezik bir
Vay be. Çok garip. Benim hissim de şu an çok güzel. Bir de mesela bu adamlarla saatlerim var otelde çalışma olarak. O yüzden de bir tuhaf geliyor. Yani şu adamla ben aynı anda başladım otele. Bu adamla kavgalı tanıştık barda. Bu adamla beraber 2 sene boyunca 2 sene boyunca <laughs> aynı barı açtık. Saatlerce.
Oğlum nasip oldu ve sonunda. Gördük. Arabalara bak, arabalara.
Şimdi
Hadi hadi girelim hadi. Üf.
ikinci evresi.
Lan içeri sıcacık hadi.
Hadi bulalım.
İçeri sıcacık hadi girelim.
Hadi Mete.
Ruble kaç para? Ruble diyorum. Metro kaç TL? Kaç ruble?
Kaç TL mi? Kameraya bakmasaydım da doğal. Metro 62 ruble. Ha, bu sesi hep gösteriyordum, hatırlıyorsunuz değil mi bak? İşte bu ses.
Yusuf.
Hadi girelim. Ne?
Poşet neydi?
Meydan. Ah хорошо. Şey, her metroda böyle bu bagajları şeye koymamızı istiyorlar. Evet, şimdi bagaj kontrolünü de geçtik. Beyler gelin. Buradan alacağız bileti. Vay be.
Tamam, şimdi burası zor işte. Burayı tek tek çek.
Lan aa 75 ruble olmuş. 62 rubleydi.
Diyorum ya.
Zam gelmiş.
Lan gelir tabii oğlum, niye gelmez?
Onu alıyoruz, bir hafta kullanacak mıyız?
Hayır, bir biniş. Bir biniş 75 ruble.
Yani git biz nereye gideceğiz?
Ötekiler daha iyi değil mi? Baksana.
Ha?
Kullanmayacak mıyız o kadar?
Ya onu sonra düşün, bir gidelim de.
Ya bir binişlik en mantıklısı ya.
Öyle mi diyorsun?
Mete abi at 100. Gel gel buraya gel. Ha şimdi atacağım.
Tamam 50 ruble çıkartın, bir kişi daha atsın.
Aynen. 50 ruble ver Yusuf.
100 ruble atsın 25 ruble ne yapacağım?
Al 50.
50 ver, bir tane daha.
Şunu düzelsene ucunu. Şuraya değdiriyorsun geçiyor. Beyler solunuzu açıyor, haberiniz olsun. Ah, ver.
Hatta şimdi kart çöp değil mi artık?
Kart çöp. Çok kötü bir sistem ya bu. Oğlum çok çok garip ya. Sizle Rusya'ya geldim. Allah'ım çok acayip bir olay ya.
5 lira ver. Oğlum ben hala inanamıyorum ama.
Vallahi lan Mete abi ne alaka Mete abi ya?
Manyak bir şey ya. <laughs> Çok iyi ya. Ne neyle içeceksin?
Majezik mi getirdin?
Yok, Afra en iyisini getirdim oğlum.
Apranaksi.
2 dakikada geçiriyor.
Evet, şimdi fikirlerini soracağım. İlk defa yurtdışına çıkmak nasıl hissettiriyor?
Gerçekten mükemmel bir duygu.
Tamam çok uzatma ya.
Yani <laughs>
<laughs>
Kısa yarram.
dünyadaki en güzel duygulardan biri.
Allah bizim köye benziyor ya. Çok bir farkı yok.
Daha Rusya'yı tam göremedik. Otele varalım bir önce.
Aa, en güzel açıklama bu ya. Daha ne gördük ki? Metro gördük. Benim sormam da hata.
Tamam yeter abi. Ya yeter.
Kapat.
Ama şehirleş.
Metrodan belli olur.
Konumlanması çok güzel. Çok güzel böyle şey ayarlamışlar. Ne denir ona? Düzenli. Çok düzenli şey.
Afyon nerede lan? Yine metro, Moskova'nın uzun metrolarına başladık.
Tamam gördüm arkada.
Nasıl Moskova'nın uzun metroları?
Çok güzel ya. Muazzam ya.
Çok mu güzel?
Mimarisi, her şeyi harika.
Beğendin mi?
Gerçekten adamlar yapmış ya. Dişlerimi sıkma sikerim ama.
Aynen. Rus musikisi çalıyor.
Ne bu? Canlı mı çalıyorlar?
Aynen, metrolarda oluyor evet.
Yemin et.
Evet.
Nerede?
Solda. Aha şurada.
Vay Öz abim benim ya. Dur videosunu çekeyim. Öz abim.
Vladimir Kasnura.